Avrupa Birliği Devlet ve Hükümet Başkanları Brüksel'de bir araya geldi ve büyüme sorunu yaşayan Avrupa ekonomisini harekete geçirecek adımı attı. Büyümeye harcanmak üzere sıkıntıdaki ekonomilere yüz yirmi milyar avroluk kaynak aktarılması konusunda uzlaşıldı.
Son üç yılda on dokuzuncu kez bir araya gelen Avrupa Birliği liderleri uzun uzun tartıştı. Sonunda piyasaları memnun edecek bir karara imza attı. Liderler acil büyüme önlemleri kapsamında Avrupa Birliği ekonomisine yüz yirmi milyar avro kaynak aktarılması konusunda anlaştı. Karar sonrası konuşan Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Herman Van Rompuy, öncelik büyük ölçüde krizdeki ülkelerde notunu düştü.
The key element is here that we
Gece boyunca avronun geleceğini masaya yatıran liderler daimi kriz fonu Avrupa İstikrar Mekanizması eliyle bankalara doğrudan sermaye takviyesinde de uzlaştı. Karar bankaları sıkıntıda olan İspanya'ya rahat bir nefes aldırdı. Gece boyunca Almanya Başbakanı Merkel ve İtalya Başbakanı Monti defalarca mini zirve gerçekleştirdi. Görüşmeler sonunda istediğini alan taraf İtalya oldu. İtalya'nın ısrarı üzerine ülkelere bütçe disiplininden şaşmamak koşuluyla daha esnek koşullarda kredi verilmesine mütabakat sağlandı. Böylece Avrupa Futbol Şampiyonası'nda Almanya'yı eleyerek finale yükselen İtalya aynı gecede ikinci kez zafer kazanmış oldu. Zirvede Karadağ'la üyelik müzakerelerinin başlaması için yeşil ışık yakıldı, müzakere süreci başlamış oldu.